Efendim günaydın. Karlı İstanbul sabahından hoş geldiniz diyelim. Evet, dışarıda kar yağıyor. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde kar yağıyor. Bir beyaz örtü altındayız. Okullar tatil. Ama Bakış programının daimi izleyicileri bilirler. Belli periyotlarla biz bu programlarda 15 günde bir, 20 günde bir deprem konusunu gündeme getiriyoruz. Getiriyoruz ki unutmayalım, daha doğrusu göz ardı etmeyelim. Şimdi bugün yine aynı konuyu gündeme getireceğiz. İstanbul'daki depremi, olası depremi konuşacağız ki son dönemlerde yakın takip edenler varsa bilecektir. Yine İstanbul depremi üzerine bir takım deprem hocalarının senaryoları yoğunlaşmaya başladı. Kimileri her an deprem olabilir diyor. Kimileri ise 500 yılda bir olur, işte en son depremi 99'da gördük, daha zamanımız var diyor. Ne zaman deprem olur, deprem olmaz onu bilemeyiz. Tabii Allah'ın takdiri, ama biz depreme ne kadar hazırlıklıyız onu bir konuşalım istedik. Özellikle İstanbullular olarak konuşalım istedik. Ve stüdyomuza canlı yayın konu olarak da İstanbul Vali Yardımcısı, hem depremle ilgili çalışmalardan hem de AFAD'dan sorumlu Vali Yardımcısı Sayın Haluk Nadir'i davet ettik. Hoş geldiniz Sayın Nadir.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Siz de yeni vali yardımcısı oldunuz. Önce hayırlı olsun diyelim bir kere.
Yeni yeni olduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Zor bir işi aldınız üzerinize. Yani şimdi ben bu deprem, deprem hazırlık, deprem çalışmaları deyince böyle bir bana zor geliyor bu işler.
Doğru.
Yani kolay değil. Yani yükünüz fazla. Önce onun altını çizelim. Tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi biz hep bu programda da birçok defalar konuştuk. Bir İstanbul üzerine bir senaryo var. Deprem senaryosu. Evet, olası bir deprem olacak. Bu senaryonun bir takım alt kırılımları var. İşte ne kadar konut hasar görebilir? İşte tam hasar, yarı hasar nedir? Eminim siz belediye ile birlikte, AFAD'ın da koordinasyonunda olduğunuz için belediye ile birlikte yakın çalışmalar yapıyorsunuzdur ve ortada önünüzde her daim masanızın bir kenarında bir sürekli yenilediğiniz bir rapor vardır. Şimdi o bize verebilir misiniz o rapordan tiyolar nedir? Ne bekliyorsunuz?
Şöyle yapılan araştırmalara göre önümüzdeki 30 yıl içerisinde İstanbul'da 7 veya üzeri büyüklüğünde bir deprem olma olasılığı %50. İstanbul'da 14-10 milyon insanın yaşadığını düşünüyoruz. Dolayısıyla bizler hazırlıklarımızı İstanbul'da deprem olacakmış gibi yapıyoruz.
Felaket senaryosu var mı Haluk Bey? Yani böyle şimdi kimileri çok ağır senaryolar çizerler böyle, yani korkuturlar bizi vatandaş olarak.
Yok.
Yani mesela ben açıkça sizden, yani vali yardımcısından şunu duymak isterim. Öyle bir büyük bir felaket senaryosuyla karşı karşıya kalır mıyız? Kalacak mıyız?
Hayır, öyle demek doğru değil de fakat depreme hazırlıklı olmamız gerekiyor. Zaten bunun için bizim de valilik olarak bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Yani bütün insanımızı, vatandaşlarımızı bu farkındalığa hazırlamak istiyoruz. Ve çalışmalarımız modern afet yönetimi kapsamında sadece deprem sonrasını değil, deprem sırasında ve deprem öncesinde yapılacak hazırlıkları kapsamaktadır.
Başlayalım, nedir? Yani ne yapıyorsunuz? Şimdi ben bir vatandaş olarak gazeteciyim.
Şimdi
Tamam, bu işi takip ediyorum. Hani siz de biliyorum, çalışmanızı da biliyorum. Ama sokaktaki vatandaşlar sizin depreme hazırlık ve hem deprem öncesi hem deprem sonrasını neye hazır olduğunuzu, ne çalışma yaptığınızı çok detaylı bilmiyor. Takdir edersiniz ki. Biraz buradan bahsedin, neler yapıyorsunuz?
Şimdi biz öncelikle binalar ve altyapı için çeşitli güçlendirme çalışmalarımızı yapmaktayız. Ve bunları da ilgili kurumlar tarafından sürdürülmektedir. Ancak kalıcı bir sonuca ulaşabilmek için İstanbulluların, tüm İstanbulluların bu çözümün bir parçası olmasını düşünüyoruz. Bu doğrultuda binalar ve altyapı çalışmalarının yanı sıra insanların bilinçlendirilmesi ve deprem gerçeğine karşı harekete geçmesi bizim için gerçekten önemli diyoruz.
Halkla bu konuda bir halkı bilinçlendirmeye bir takım böyle eğitici faaliyetler var mı?
Bizim İstanbul Valiliği olarak güvenli yaşam eğitimi 1, güvenli yaşam eğitimi 2 ve yerel afet gönüllüsü eğitimi kapsamında bizler İstanbul Valiliği olarak bizim koordinemizde eğitimler verilmektedir. Bu konuda örneğin Bir Saat Bir Hayat projesi kapsamında bu insanlarımıza eğitimler vermekteyiz.
Hı hı.
Yani bir deprem çantasının hazırlanması,
Güzel.
Eşyalarınızın size zarar vermeyecek şekilde nasıl sabitleyeceğinizi, kendinizi ve ailenizi nasıl koruyabileceğinizi, deprem sonrası tahliye ya da muhtemel yangınlara karşı nasıl tedbir alınacağı ile ilgili eğitimler vermekteyiz. Bunun yanında yine ikinci aşamada bir eğitim olan, orada da pratik olarak bu insanlarımıza, İstanbul halkına vermiş olduğumuz bu eğitimleri sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Ve bunların o farkındalığını daha üst seviyeye çıkarmak için gayret ediyoruz. Yine bundan ilgili mesela ilk yardım nasıl yapılabilir? Bunun eğitimi verilmekte. Yerel afet gönüllüsü kapsamında da 60 saatlik bir eğitim çalışmamız var. Bunlar da sahada teknik olarak hafif kurtarma nasıl yapılabilir? Bunların eğitimini yapmakta.
Bunlar hep AFAD yapıyor değil mi?
Bunlar hep AFAD yapıyor.
AFAD aracılığı. Zaten AFAD çok iyi çalışıyor. Mesela İstanbul'un birçok yerlerinde toplanma merkezleri diye böyle bir tabelalar asıldı. Herhalde bunları siz aracılığınızla, AFAD aracılığıyla asıldı değil mi? Deprem sırasında toplanma merkezi.
Evet, evet.
Mesela bu da yeni bir çalışma. Ben çünkü eskiden hani görmezdik biz bunları, toplanma yerleri. Muhtemelen toplanma yerleri ya otoparktı ya da başka bir şey olarak kullanılıyordu. Şimdi bayağı ciddi bir çalışma var.
Çalışmamız var, doğru. Toplama alanlarıyla ilgili ciddi çalışmalar var. Zaten bir de şöyle bizim AFAD bünyemizde 106 kurumu içeren İstanbul Afet Müdahale Planı yapmış bulunmaktayız. Bundan amaçlanan bir afet durumunda bütün kamu kurum ve kuruluşlarının bir afet sırasında neler yapılabilecekleriyle ilgili bunların detaylı planları yapılmış ve afet durumunda bunlar koordineli olarak, bunlar da bizim valimizin koordinesinde yapılarak afetlere müdahale edilebilmektedir.
Şimdi Haluk Bey tabii bir taraftan da sorular geliyor. Deprem önemli olduğu için ben de hani bende de olan soruları bir anlamda izleyici aracılığıyla sormaya çalışayım. Tabii herkesin merak ettiği konu, yani anne baba olarak hepimizin merak ettiği konu, bir okullar, iki hastaneler. Şimdi buralarda bir çalışma yapıldı mı? Buralar depreme hazırlıklı hale getirildi mi? Bu nedir? Hepimizin bir çocuğu var ya da hastanelere illa bir şeyler olacak, gidilecek. Burada bir çalışma var mı?
Şöyle arz edeyim, Olası bir afet ve acil durumunda öncelikli olarak kamu tesislerinin zarar görmelerini engellemek, eğitim, sağlık, güvenlik, altyapı gibi böyle hayati öneme haiz kamu hizmetlerinin yürütülmesi için bizim çalışmalarımız devam etmektedir. Yine okul, hastane, yurt, sosyal hizmet ve idari binalarla ilgili daha önceden de arz ettiğim gibi bunların güçlendirilmesi ya da yeniden inşa edilmesiyle ilgili özellikle çalışmalar sürdürmekteyiz. Örneğin 1100'ün üzerinde kamu binasını biz güçlendirdik ya da yeniden inşa ettik. Riskli olarak tespit ettiğimiz 1000 okuldan 957'sini, 13 hastaneden 13 hastanemiz ki bunlardan 3'ü 1000 kapasiteli, 1000 yataklı kapasiteye sahip, yani büyük hastaneler ve 135 kamu kurumunu da güçlendirdik ya da yıkıp yeniden yaparak depreme dayanıklı hale getirdik.
Bayağı bir şeyler yapılmış yani neredeyse riskli 1000 okuldan 900'ünün elden geçirilmesi hastanelerin, yani perde arkasında çok ciddi bir çalışma olduğu çok net gözüküyor.
Evet.
Peki şimdi ben bir anlamda ekonomi gazetecisi olarak şunu soruyorum. Herhalde bu değirmenin suyu nereden geliyor bu kadar çalışma? Bunlar çünkü hani bir iki cümleyle anlatıyoruz ama işin arkasında çok ciddi bir mali bir kaynak gerektiren şeyler. Nedir oradaki?
Bizim İstanbul sismik riskin azaltılması, acil hazırlık durum kapasitesinin yükseltilmesi, yani kısaca İSMEP dediğimiz projelerle bu faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. Yani İSMEP'in temel görevi bu yapılarla ilgili çalışmalar yaparak, projeler hazırlayarak yeniden bu binaların güçlendirilmesi ve yeniden inşaat için hazırlıklar yapmaktadır.
Hı hı.
Bunu ekonomik olarak bir Dünya Bankası ve İslam Kalkınma Bankası ve Avrupa Kalkınma Bankalarından fonlarla bu görevleri icra etmekteyiz.
Kalkınma Bankası. Kentsel dönüşüm de bu anlamda değerlendirilecek bir konu değil mi? Çünkü hani siz mesela İstanbul'da hangi binaların riskli olduğunu, işte nerelerin, hangi semtlerin riskli olduğunu falan tespit edildi değil mi?
Tabii onların risk haritaları mevcut.
Hı hı.
Şöyle, biliyorsunuz dünyada depremler hazırlık programları orta ve uzun vadede yapılmaktadır. Hani kısa vadede bugün de yarına bizim yani depreme hazırız demek kısa vadede çok güç, takdir edersiniz. Ama dediğim gibi kamu binalarında, başta okul ve hastanelerde çok iyi bir durumda olduğumuzu söyleyebiliriz. Meskenlerde biliyorsunuz yeni çıkarılan kentsel dönüşüm kanunu depreme hazırlık kapsamında bir fırsat olarak değerlendirilmeli. Ve kentsel dönüşüm İstanbul için önemli bir zarar azaltma aracı olarak görülmelidir. Dolayısıyla İstanbul için doğru bir kentsel dönüşüm süreci hem İstanbul'un hem de bölgemizin risklerini azaltacaktır diye düşünüyoruz. Ve İstanbul kentsel dönüşümde en yüksek pay alan bir ilimizdir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın belediyelere devretmiş olduğu yetkiyle belediyeler özveriyle bu faaliyetlerini, bu çalışmalarını sürdürmektedir.
Yetkiyle. Tabii bu bir anlamda baktığımızda hani bu depreme hazırlık öncesi çalışmalarda kentsel dönüşüm çok önemli bir noktadır. Ama bir taraftan da tabii şey de önemli değil mi Sayın Valim? Deprem, sigorta da önemli. Şimdi biz hani bu bakış programında birçok konularda bu sigortayı gündeme getiriyoruz. Özellikle zorunlu deprem sigortası. O konuda bir bilginiz eminim vardır. Çünkü yakın çalışma, mesela DASK'la falan yakın çalıştığınızı ben biliyorum.
Evet.
O konuda da bizi biraz bilgilendirin.
Şöyle, İstanbul'un deprem sigortalılık oranı Türkiye genelinin üzerindedir. Ki bu oran %50 civarındadır. Bunun, yani İstanbul'un Türkiye ortalamasının üzerinde olması sevindirici ama yeterli değil tabii ki. Biz İstanbul Valiliği olarak güvenli yaşam eğitimlerimizle zorunlu deprem sigortasıyla ilgili bu eğitim çalışmalarımızda hem öneriyoruz, bunların eğitimlerini veriyoruz, bunun öneminden bahsediyoruz. Zorunlu deprem sigortası temel ihtiyacımız olan barınmanın bir sigortasıdır bildiğiniz gibi. Aslında bu gündelik hayata dönüşümüzün bir sigortasıdır.
Çünkü ne diyoruz? Deprem geçecek, hayat ise devam edecektir.
Devam
Bu kapsamda biz bu eğitim faaliyetlerimizde bu sigortanın neleri kapsadığını, deprem sonrasında ne tür faydalar sağlayacağını, olası bir deprem sonrasında ne tür destek vereceğiyle ilgili bu eğitimleri de vermekteyiz ve bunu destekliyoruz.
Bir de yani yayına girmeden önce de konuştuk. Bir Afet Radyosu'nun radyonuz varmış sizin. Ben mesela bilmiyordum buna. Bu işlerle ilgilenen birisi olarak böyle bir Afet Radyosu ve ilgimi çekti. Nedir Afet Radyosu?
Afet Radyosu bir
Şu anda yayında değil ama.
yayında değil ama bir deprem sırasında halkımıza doğru bilgilerinin akışının sağlanması için o radyonun devreye sokmak suretiyle bütün vatandaşlara ulaşabilecek şekilde doğru bilgileri ulaştırabileceğiz.
Ha. Yani olası böyle bir büyük bir depremde AFAD Radyosu devreye girip insanları yönlendirip ne yapacaklarını söyleyecek.
Yönlendirip
Yani bu hani filmlerde şeyde görürüz ya, Amerika'da falan böyle fırtına kasırga olduğunda onlar girer. AFAD'ın böyle bir çalışması var yani.
çalışması var. Biliyorsunuz deprem sırasında en çok korkulan şey yanıltıcı bilgilerin ulaştırılması.
Evet.
Ki bunun da bu da çok önemli olarak görülmeli ve önemli zamanında ve yerinde doğru bilginin halka ulaştırılması hem paniği azaltacak hem önemli derecede riski de azaltacak. Dolayısıyla devlet kanalıyla böyle bir bilgilendirmenin, yani bu radyomuzun devreye sokulmasıyla önemli bilgiler ve önemli bir görevi ifade edecektir.
İletişim konusunda bir çalışmalarınız var mı? Yani çünkü önemli olan iletişim zaten. Tam radyo bir tarafta ama hani sizin olası bir depremde iletişimle ilgili bir altyapıydı, şuydu buydu çalışmalarınız var mı?
İstanbul'da kullanılan analog telsiz sisteminin güçlendirilmesi yapılmıştır.
Hı hı.
Bunun yanında yine AFAD kendi iletişim sistemini devreye sokmuştur.
Güzel.
Yine uyduyla ilgili kurumlarla iletişimin, telsiz iletişim sağlanması için bununla ilgili bir altyapı çalışmamız sürdürülmektedir. Dolayısıyla bütün bu çalışmalar sonucunda şu anda telsiz haberleşmenin kapsama alanı %97 oranına ulaşmış durumdadır.
Erken uyarı da var bir tarafta tabii, değil mi? Olası depremde erken uyarı sistemiyle ilgili çalışmalar da var.
Evet, o çalışmalar var. Bunlar daha çok üniversitelerde ve uzman kişiler tarafından yürütülen çalışmalar.
Hı hı.
Ama biliyorsunuz
Erken uyarı dediğiniz yani depremden belli bir şey sonra mı? Nedir bu hocam?
Erken uyarıyla biz neyi algılıyoruz? Yani bu konudaki çalışmalarla böyle bir iki cümleyle nedir erken uyarı sistemi?
Şimdi erken uyarı sistemi yani daha önceden, yani deprem olmadan önce bir felaketin, bir depremin olma olasılığı veyahut da bunu tahmin edebilmek mümkün müdür?
Hı hı hı.
Bu şu andaki bilimsel verilere göre maalesef mümkün değil ve bütün dünya bunun üzerinde bir çalışma sürdürmektedir.
Mümkün değil.
Bu daha çok Japonya'da bununla ilgili birkaç saniye öncesini bunu tespit ettiklerini söylüyorlar.
Evet, öyle bir şey var.
Fakat tabii Japonya'da çok derinlerde deprem olduğu için bunu belki evet birkaç saniye, ama şu anda ülkemiz için böyle bir erken uyarı sistemi maalesef.
Zaten çıkışı yukarı birkaç saniye sürüyor diyorsunuz. Peki, şimdi süre bitti ama Haluk Bey, şimdi Nurten Hanım'ın bir sorusu var. Onu sormadan geçemeyeceğim. Çünkü hani önemli benim için de. Eminim biraz bu konuda bir iç rahatlatabilirsiniz. Diyor ki Nurten Hanım, olası depremden bahsediyorsunuz. Çocuklarım okuldayken bu deprem olursa valilik çocukların okuldan boşaltılması ve evlere gönderilmesi konusunda bir çalışma var mı? Bizi bu konuda rahatlatabilir mi diye soruyor. Bu çok önemli bir şey.
Şimdi şöyle bir programın başındayken söylediğim gibi bu okullarla ilgili güçlendirme faaliyetlerimiz devam etmekte. Bunu söylemiştim. Ve bu kapsamda gerçekten okullarımız çok güvenli. İkinci olarak biliyorsunuz bu eğitimleri vermekteyiz. Bu okullarımızda aynı zamanda öğrencilerimize yönelik bu eğitimleri vermekteyiz. Bir afet durumunda tahliye durumu. Bir de her okulun zaten afetle ilgili bir planı vardır.
Hı hı.
Bir deprem durumunda kimin gelip çocuğu alacağı, oradaki idarenin ya da öğretmenlerin görevlerinin ne olacağı, bunlar o planlarda mevcut.
Belli.
Ona göre hareket edilmektedir. Bu konuda endişeye gerek yok.
Endişeye gerek yok. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Süremiz bize ayrılan süre doldu. Ya biraz rahatlattınız hem bizi hem izleyicilerimizi. Zor bir çalışma yürütüyorsunuz. Tekrar başarılar dileriz. Arada bir kırmaz bize buraya gelirseniz ve çalışmaları bizle paylaşırsanız seviniriz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, deprem dedik. Tabii 21 dakikada depremi konuşmak 20-25 dakikada çok kolay değil. İstanbul Vali Yardımcısı, deprem ve AFAD'dan sorumlu Vali Yardımcısı Haluk Nadir bizlerle birlikteydi. Biraz çarpıcı açıklamalar diyebiliriz hazırlıklar konusunda bizi bilgilendirdi. Efendim bu hafta bize ayrılan süre doldu. Önümüzdeki hafta pazartesi günü aynı saatte buluşmak üzere diliyoruz. İyi bir hafta geçirin diyelim efendim. Hoşça kalın.